Vallahi Barış kazandı. Bak hiç düşürmedi, gördünüz mü? Barış'a bir alkış. Barış'a bir alkış. Hadi. Sana da bir alkış. Evet evet Yunus aferin. Barış sana da aferin. Yunus seninki burada. <laughs> Evet. Aferin Cansu'ya. Cansu'nun da uçuyor balonu. Vay. Haydi sana da aferin. Aferin sana da. Hiç kimse balonunu yere düşürmeyecek. Hadi bakalım. Hadi aferin Yunus. Haydi haydi. Haydi haydi Barış. Haydi balonlar havaya.
Kız bana çekil.
Haydi balonlar havaya. Hadi fıstık sana da aferin. Haydi balon yere düşmüş. Aferin Yunus, zıp zıp. Herkes zıplasın hadi.
Balonumu verin.
Sen al anneciğim, kendini al. Bak Yunus da havaya fırlatıyor. Aferin Yunus'a. Hoppa.
Ben de abi.
Ay Yunus düşürüyor. Haydi aferin sana.
Ben
Tamam haydi. Yorulan kaybeder. Kim yorulursa o kaybediyor. Yorulan kaybeder. Yoruldun mu?
Yok.
Devam. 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 Haydi. Gel canım sen de gel. Yorulan kaybeder. Kim yorulursa o kaybeder.
Ben kazandım.
Yorulan kaybeder. Yorulmayan kazanır. Buyurun haydi. Aferin size.
Dede.
Sen de aferin.
Aa!
Haydi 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 haydi.
Aa!
Hadi kim yoruldu? Yunus sen yoruldun mu yoksa?
Hayır.
Devam, devam. Haydi. Şu çocuğun adı neydi?
Yekta.
Yekta. Aferin Yekta, hadi devam et.
Şundan geçiyorum. Ama benim kendim almam lazım.
Aa, evet. Haydi senin balonun nerede Barış? Tamam hadi Yunus.
Tek aldım ya. O yüzden dedim sana alacağım diye.
Hadi çok güzel gidiyorsun.
Haydi. Haydi. Bade neredesin?
Anne bak ikisini bir atacağım.
Hadi Bade gel. Gel.
Ne gerek
Haydi kim kazandı bakayım, kim kaybetti? Yekta kazanıyor musun?
Ben kazandım.
Hani bakayım kazandığını göreyim. Bir balonla, bir sürü balonla yapamazsın Barış.
Ben Mustafa balonla yaptım.
Aferin sana. Cansu önde gidiyor. Cansu'yu kim geçecek bakalım.
İkisini bir
Bunun bacağı kırıktı zaten şey yap.
Biliyorum, ikinci götürdüm ya. Haydi. Kim kazandı?
Ben kazandım.
Barış kardeşine yardım ediyor ama. Cansu çok önde gidiyor. Yekta ile Cansu. Oo, Yiğit ayrı. Allah Allah, Barış devam. Aferin size. Kim kazan?
Benim benim
Yorulan yere yatsın. Yorulan yere yatsın. Ben yoruldum diyen yere yatsın. Ben kaybettim diyen yere yatsın çocuklar. Var mı yere yatan? Tamam, kazananı söyleyeyim mi? Söylemeyeyim. Devam. Devam, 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 devam.
Söyle, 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 söyle.
Vallahi Yunus kazanıyor gibi duruyor. Cansu, Cansu hiç
Bakalım.
Hadi devam daha devam devam devam.
durmuyor. Yekta hiç durmuyor.
Hadi.
Haydi. Yekta hiç durmuyor. Barış hiç ara vermiyor. Aferin size.
Hadi Yusra.
Haydi. Haydi. Aa, bir kazanan görüyorum galiba. Cansu mu o? Cansu mu kazanıyor?
Bana değil, ben,
Yunus mu kazanıyor?
ben, ben,
Yoksa Yusra mı?
Bulut mu kazanıyor? Yoksa Yekta mı kazanıyor? Hadi bakalım.
bakalım.
Hadi bakalım.
Allah ben.
Hadi bakalım acaba kim kazanacak?
Anam anam, badiş badiş badiş. Pat olursun, hayır. Ha? Devam, devam, devam.
Hadi bakalım Yusra hadi.
Hadi kim kazanacak?
Yekta.
Aferin.
Yunus Barış hadi.
Hadi bakalım. Bir tane kazanan olacak. Nereye gidiyorsun Yekta? Dur. Kazanmak üzeresin. Niye gidiyorsun? Hadi gel sen kazan gel. Hadi.
Ben kazandım.
Hadi bakalım.
Ben kazandım.
Devam. Devam.
Ay.
Evet söylüyorum. Hazır mısınız?
Ay.
Kocaman bir alkış. Kocaman bir alkış. Devam alkış. Alkış.
Hadi alkışlayın herkes kendisini alkışlasın.
Ay.
Dört tane kazanan çıktı. Dört tane, hatta beş tane.
Ben de kazandım.
Birincisi Yunus Emre kazandı. Yunus'a bir alkış. Hadi.
Bana.
Bulut Barış kazandı. Bulut'a da bir alkış.
Alkış.
Yekta kazandı. Yekta'ya kocaman bir alkış.
Yusra.
Yusra kazandı. Yusra'ya da kocaman bir alkış. Kırmızı balonunu havalara uçurdu. Tabii ki Cansu en başarılı. Cansu. <laughs>
Anne ben nasıl bakıyorum?
Şimdi balon patlatma yarışması yapıyoruz. Hazır mısınız?
Anne bak nasıl
Hadi bakalım.
Ama
bakıyorum?
Patlatan kızına.
poponuzla patlatacaksınız. Elinizle sıkmadan.
Oturarak.
Zıp zıp zıp.
Oturarak.
Başlayın.
Otur.
Ama Vermedi.
Otur. Otur otur.
Bıçakla olmayacak Barış böyle. Barış böyle. Kim patlatırsa hadi bakalım.
Patlatın. Otur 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 patlat yavaş.
Hadi bakalım.
Patlat yavaş patlat patlat. Hadi Yekta hadi.
Hadi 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 hadi. Yunus hadi. <laughs>
Hadi patlat Yekta.
Aa! Yekta kazandı. Alkış Yekta'ya. Aa, Barış kazandı.
Hadi patlat.
Hadi bir daha gel Yunus hadi.
Ben de babamla.
Hadi.
Patlat tutma.
İlk Yekta kazandı. Sonra Barış kazandı.
Biraz
Hadi başla. Hadi yaparsın.
Hadi patlat patlat. Al bunu patlat.
Hadi yaparsın bak.
Bakayım ben Yusra hadi.
Pat diye otur. Bak Yekta'ya nasıl yapıyor? Barış'a bak yatıyor.
Bak bak üstüne yatıyor resmen.
<laughs> Cansu ne yapıyor yazık.
Neyse ben küçüğünü patlatayım.
Hadi hadi hadi.
Ay ben korkuyorum.
Abla bence ay ayağımıza patlat.
Olmaz. Ayakla olmaz. Popoyla patlatıyoruz.
Oturarak.
Barış ne yapıyorsun? Yatarak patlatıyor Barış.
Ama bak kafan.
Kafasını vuracak yere. Bak seninkine bak.
Aynen patlar derinde.
<laughs>
Hadi Yusra patlatırsın hadi.
Neyse halıda deneyeyim.
Hadi patlatırsın hadi.
Ben sana.
Hadi.
Hadi bakalım.
Patlatın hadi. <laughs> Yekta bir ona bir ona. Hadi yavaş patlatırsın hadi.
Patlamıyor.
Patlamıyor mu? Ay Yusra armut yaptı.
Patlar Barış.
Hadi patlatırsın az kalmış Yusra. Küt diyorsun. Otur otur.
Geçiyor.
Otur otur otur. Çok güzel.
<laughs> Barış çabalıyorsun.
Olmuyor.
Olmuyor mu? Hiç daha olmadı mı? Kocaman bir alkış yapalım da olsun hadi.
Hadi.
Hadi alkış. Hadi.
Hadi.
Cansu'nun da olmamış hiç.
Ay, bir ek daha yaptı bir de bulut yaptı. Hadi devam.
Hadi bakalım.
Hadi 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 hadi. Zıplayın üstünde.
Hadi Yekta. Aa bak Yekta doğru yapıyor Barış, gördün mü?
Evet.
Zıp zıp. Zıp zıp.
Cansu da öyle yapıyor da biz.
Zıp zıp.
Ay yavaş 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 yavaş.
Zıp zıp.
Hadi.
Anne.
Armut. Hadi Yusra kırmızı balonu patlatırsın. İki.
Aferin. Vallahi aferin sana.
Patlattı.
<laughs> Tamam.
Hadi gel başka da patlat ya. Pembeyi patlat.
Hah.
Pembe.
Evet hadi. Yetiştin bak Barış'la Yekta'ya yetiştin, gördün mü?
Abla eskiden biz şöyle bir oyun oynuyorduk şöyle.
Evet biliyorum onu, pıt diye havaya atıyorsun.
Hadi.
Barış'ın çabasına bakar mısın?
Sen de patlatırsın Cansu hadi. Oo, Barış valla o kadar çabalı ki.
Aslında çok zıplayıp
Bir tane daha patlatırsan kazananların içindesin.
Evet İsrail hadi patlat. Hadi Yekta. Hadi Barış. Hadi Cansu.
Ha, kim yaptı onu? Tamam bir tane daha patlat, sen de kazananların içindesin.
Cansu. Hadi herkes bir. Hadi. Bir tane patlatın kazanın. Hadi Yusra patlat.
Kim patlatırsa bir tane kazanıyor. Cansu hariç. Cansu'nun biri oldu değil mi bu?
Evet Cansu bir oldu. Hadi Yusra.
Hadi Barış. Balon sucuk gibi oldu. <laughs> Hadi.
Yavaş hadi patlatın şunları, patlatsın hepsi. Tut Esra yavaş.
Hoş geldin Yunus.
Aa hoş geldin.
Çabuk çabuk.
Hadi gel balon patlat. Otur otur patlat.
Çok güzel olmuşsun Yunus.
Bak oturarak patlat. Otur. Gel.
Hadi Yunus.
Merak etme gel. Sen de patlat gel.
Sen de yap.
Ben patlatmayacağım.
Hadi patlat o zaman.
Niye?
Geç bunları. Yekta önde, Barış önde. Bak o kız da önde.
Hayır. Ben bir kere patlattım.
İki oldu senin.
Evet.
Şunu da yaparsan üç olacak.
Evet ben bir... Ben de
Yekta'nın da üç olacak.
Hadi gel gel patlat.
Woo!
Ben patlattım.
Kim yaptı?
Ben.
Cansu yaptı.
Tamam Cansu, bir daha patlatırsan kazanan sensin.
Hadi.
Hadi bakalım.
Ne yapacağım?
Hadi Poyraz gel otur sen de patlat gel.
Hadi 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 hadi.
Olmuyor benimki.
Neden olmuyor?
Nasıl olmaz?
Hadi kim kazanacak bakalım.
Hadi İsra. Bir kez daha şöyle güzelce bir.
Hadi bir bay bay yapın bana.
Yavaş.
Bana bir bay bay yapın hepiniz.